iki bin on altı yılı e, dernek pazarımız. Planlanan asfalt var, yapılabilen var, yapılamayan borcum var. Lütfen mahallelerinizde ilgilendirmesi münasebetiyle sizin mahallelerinizin ismi geçtiğinde özellikle not etmenizi rica istirham ediyorum. iki bin on altı programında Akköse Mahallesi'ne iki bin ton asfalt planlanmış ve yerine yerleştirilmiş mi? Bitmiş. Gülen Mahallesi ana yol. Gülen Mahallesi ana yol. beş yüz ton asfalt planlanmış, yerine yerleştirilmiş mi? Öyle yazıyor bende de. Peki Gülen Mahallesi Kirazlık mevkiinde yine bir beş yüz ton planlanmış. Daha fazla icap etmiş, sekiz yüz yetmiş yedi ton yapılmış. Bu vesileyle şunu söyleyeyim. Biz bazı yaptığımız yerlerde çok önemli şart olduğunda, çok önemli şart olduğunda veya TİSKİ'nin bozduğu yollar ve hatlar olduğunda ilaveten onları yapıyoruz. O zaman planlanandan daha fazla yapmak durumunda kalıyoruz. Fakat genel bir istirhamım şu. altı yüz doksan iki tane muhtarlığım var abiler. Her gittiğim muhtarlıkta üç kamyon, beş kamyon fazla talep oluyor mu? Oluyor. Şimdi ben hiçbirinin gönlünün kırılmasını istemiyorum. Nihayet muhtarım diyecek ki ya beş kamyon fazla istedim işte beş yüz ton yapıyordu da beş kamyon da vermedi bana. Öyle diyecek. Ben kimsenin gönlünün kırılmasını istemiyorum ama hemen hemen her muhtarlıkta bu talep olmuş olması münasebetiyle altı yüz doksan iki muhtarlık çarpı beş kamyon on üç trilyon daha para lazım bana. Halbuki o sene yüz trilyon almışım ben. Borç, harç, kredi, faizle ödüyorum diyelim. Ama o yüz trilyonun içinde yüz değil de yüz on üç olması lazım. O yok o para. Yani on üç trilyon nereden bulacağım? Yoksa bir muhtarım, beş muhtarım, kardeşim benden üç kamyon fazla istemiş, beş kamyon fazla istemiş. Yani baktığımız zaman ya ne olacak beş yüz ton verdiğin yerde beş kamyon da fazla versen ne olur? Diyebilirsiniz, haklısınız. Fakat çarpınca öyle büyük bir rakam çıktı. Muhtelif mahallelere yamalar yapılmış. Bu planlama dışında yapılmış onlar. Mahallesinde beş yüz ton planlanmış. Maalesef bu borcum. Burada kaydetmişim. Bunu yapmamışım. Bu senenin ilk işi yapıp çıkmak tarzında beş yüz ton Ormancık mahallesine borcum var. Taşçılar Çayırbaşı mahallesi bin ton. Bu da yerinde iki yüz tona yakın yapılmış. Burada da sekiz yüz ton borcum var. Burada olan söylesin. Doğrudur. Yani kayıtlarımda bu borç var.
sekiz yüz borç.
Yenice Mahallesi beş yüz ton ve yine bu da aynen borcumdur.
Verildi, sekiz yüzü borç.
beş yüz ton planlanmış. Mahallesinde beş yüz ton programlanmış, programlanmış, yapılmış. sekiz yüz ton Yenice Mahallesi'nde beş yüz tonu yerine getirilecektir. Şimdi şöyle bu tarafa geldiğimde işaret koymuşum hepsine.
Sadece bilgi olarak geçen geçen yılların Çayırbaşı Mahallesi bin beş yüz altmış yedi ton, Gülen Mahallesi yedi yüz yirmi yedi ton, Günebakan Mahallesi altı yüz seksen beş ton, Kundu Mahallesi, Kundu Mahallesi bin yedi yüz seksen ton, Muhtelif Yama, onları saymıyorum, işte yüz ton civarında olur. Zincirlitaş Mahalle yolu yedi yüz kırk sekiz, yedi yüz elli ton. Bu bilgileri de bilgi sadece mahallelerin muhtarları burada olduğu için bilgi tekrar olarak söylüyorum.
Başkanım bunu anlayamadık. Bu neydi?
Hangisi bu?
Şimdi şimdi neydi?
iki bin on beş. bin.